Bir koyun yavrusunu yüzlerce yavru içerisinden ayırıyor. Yavru da annesini ayırıyor. Ben sordum, bu arıcılık yapan bazı arkadaşlar var. Bir kovanda altmış, yetmiş, seksen, yüz bin civarında arı olabiliyormuş. on binlik kovanlarda var. Arının çokluğu noktasında da kovanın da büyüklüğü değişiyor. Bir işçi arı o kovanın kapısında durur. O seksen bin arının hepsini tanır. Başka kovandan gelen arıyı onun içerisine almaz. Alamaması için kendi kovanında bulunan arıları bilmesi lazım. Biliyor bak. İşin müesseselerin başına bir görevli koyuyorsunuz. Ona da bütün bilgileri veriyorsunuz. İnsanlara kimlik çıkartıyorsunuz. Bak bu müessesede çalışıyorum. O kimliği gösterip girdiği halde terörist giriyor. Rahmetli Özdemir Sabancı yirmi beşinci katta vurdu gitti. Ya akıllı insanlar bu kadar imkanları ellerinde değil mi? Teknolojik gelişmeler, emniyet, güvenlik meselesi bu kadar inkişaf etmesine rağmen teröristi gözden kaçırıyor arkadaşlar. O arı, işçi arı kapıda duruyor. altmış, yetmiş ve seksen bin arının simasını birbirinden ayırıyor. Kimlik de göstermiyorlar ha. Öyle süratle hareket ediyorlar ki yabani bir arı gelse başka bir kovandan mümkünatı yok, içeri almaz. Aynı şey karıncalar için de geçerli. Aynı şey bütün hayvanlar için de geçerli arkadaşlar. Aynı şey kuvve-i zayika şu dilimiz için geçerli. Hangi tat gelirse gelsin karıştırmıyor birbirine ya. Hemen sikkeyi vuruyor. Ekşi, ekşinin tonları. Tatlı, tatlının tonları. Acı, acının tonları. Sumağın da ekşisi var. Vişnenin de ekşisi var. Eşkının da ekşisi var. Elmanın da ekşisi var. Narın da ekşisi var. Eriğin de ekşisi var. Saymayayım. Hepsini tek tek bu ne yapıyor? Tadıyor ya. Ona ait ayrı bir lezzet arıyor. Demek ki ne kadar ekşilik özelliği varsa Cenab-ı Hak o hususiyetleri buraya derc etmiş. Yeni gelen ekşiyi onlarla karıştırmıyor, alıyor. Burada bile sonsuz tat alma mekanizmaları Allah özellikleri derc etmiş. Bunu nasıl tabiat yapabilir? Bu iş nasıl kendi kendine olabilir? Buna sebeplerin gücü yeter mi arkadaşlar? Bunu nasıl izah edecek materyalistler? Bu insanların da gücünün yetmediği bu mesele tabiata verilemez. İnsandan üstün, insanı da yaratan, insanın bütün bu özelliklerini bilen, insan aklının erip yetmediği şeyleri halk eden bir Sani Zülcelal'i kabul edeceğiz ki biz bunların izahını yapmış olalım ve bunları okuyup anlatınca bunlar bizde marifet dersi, iman keyfiyeti olarak kalsın.